MÜSİAD'ın Dost Meclisi toplantılarına bu kez T K D K İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz konuk oldu. Yılmaz, T K D K'nın on birinci çağrı dönemi destekleriyle ilgili MÜSİAD üyelerini bilgilendirdi.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Elazığ Şubesi tarafından düzenlenen Dost Meclisi toplantıları devam ediyor. Dost Meclisi programına bu kez T K D K İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz katıldı. MÜSİAD üyelerine T K D K kurumunun yapısı, çalışma alanları ve yapılan faaliyetlerle ilgili bilgilendirmelerde bulunuldu. Daha sonra T K D K Elazığ İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz bir sunum gerçekleştirdi. Elazığ'da geçen yıl toplam yatırım bedeli yüz sekiz milyon lira olan yetmiş beş projeyi tamamladıklarını söyleyen Yılmaz, bizim için iki bin yirmi bir yılı bereketli geçti. iki bin on üç yılından bu zamana kadar toplam dört yüz altmış iki projeye yaklaşık üç yüz otuz yedi milyon lira hibe ödemesi yaptık. Bunun karşılığında yaklaşık yedi yüz otuz milyon lira değerinde yatırımları ilimize kazandırmış olduk. on birinci çağrı dönemi destekleri kapsamında seracılık, arıcılık ve arı ürünlerinin işlenmesi ve paketlenmesi, zanaatkarlık ve yerel ürünler işletmeleri, su ürünleri yetiştiriciliği, kırsal turizm, makine parkları sektörü, yenilenebilir enerji sektörü başlıklarına destek vereceğiz ifadelerini kullandı. MÜSİAD Başkanı Tekin Gürkan da Elazığ için T K D K'nın büyük öneme sahip olduğunu belirterek, T K D K destekleriyle ekonomisinin kalkınması adına büyük önem taşıyor. MÜSİAD olarak Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından sağlanan destekleri çok önemsiyoruz ve üyelerimiz arasında da bu desteklerden faydalanıp ilimize yeni yatırımlar yapıp ve istihdamı artıran pek çok üyemiz bulunuyor. T K D K'nın faaliyete geçtiği günden bugüne sunulan projelerde ve alınan desteklerde ilimizin bugüne kadar en fazla destek alan iller arasında yer alması ve bu projelerin problemsiz olarak faaliyetlerine devam etmesi bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor, dedi.